Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 21 tane sorum var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynakları taranarak hazırlanan bir deneme. Zaten önceki denemeyi hatırlıyorsunuzdur. Yine ona göre sorular hazırlamıştım. İlk önce sosyal bilimler 1 testinden başlayacağız. Sonra sosyal bilimler 2 testine gideceğiz. Sosyal bilimler 1 testini bitiren 2'yi de izlesin. Anlaştık mı? Konular ortak olduğu için sizin ortak olduğu için zaman kaybı olmayacak sizler için. Tamam mı? Hadi bakalım ilk sorumuz. Tarih araştırmalarında güvenilir bilgiye ulaşmak için genellikle yazılı kaynaklara başvurulur. Ancak araştırmalarda yazısız kaynakların kullanılması da göz ardı edilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi yazısız kaynağa örnek gösterilebilir? Fermanlar padişah tarafından yazılır değil mi? Değil mi? Yazılı. Kil tabletler yazılı. Buna dikkat etmemiz lazım. Soru bankalarında, denemelerde sık sık karşımıza çıkar. Sikkeler yani paralar üzerinde yazı var. Duvar resimleri, bunu bırakalım. Vakainameler, olaylar yazılır değerli arkadaşlarım. Tarih yazıcılarına biz ne diyoruz? Vakanüvis diyoruz zaten. Vakanüvis değil mi? Yazılı. Ancak duvar resimlerine ben ne demiştim? Kampta hatırlarsanız görsel demiştim, görsel. Mağara duvar resimleri yazılı değildir. Buna dikkat etmeniz lazım. Tarih öncesinde de yazı yok zaten. Paleolitik dönemde ortaya çıktı. Size hazırladığım ikinci soru ÖSYM tarafından tercih edilen 26. soru. Bilindik bir devlet, topluluk. Ben bunu özellikle hazırladım. Yukarıda sözü edilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Topluluk olarak da geçiyor. Bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdarları Tomris'tir. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Bakın buradan yorum şeklinde soru gelebilir. Neden Bozkır'ın kuyumcuları? Çünkü bunlar madeni çok iyi işliyorlar değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Uygurlar yerleşik hayata geçtiler. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Peçenekler devlet kuramadılar. Rusların güneye inmesini engellediler. Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirdiler. Sakalar doğru cevabımız. Diğer isimleriyle İskitler. Birinci Göktürk. İstemi Yabgu'ya dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Cevabımız Sakalar olacaktır. Evet. 27. sorumuz. Abbasiler Emeviler yıkıldıktan sonra tarih sahnesine çıkmış ve Çinliler ile Talas Savaşı'nı gerçekleştirerek Orta Asya'ya yapılan baskıyı sona erdirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Abbasi dönemini bilmemiz lazım. Vezirlik makamı oluşturuldu. Halifeye yardımcı olmak için. Beytülhikme denilen bilim ve sanat okulu açıldı. İslam Rönesansı bu dönemde yaşandı. Ümmetçilik politikası uygulandı. Bunlar mevali politikasını terk ettiler. Bunlarda mevali yok.
Türkler için Avasım ve Samarra şehirleri korudular. Hem Bizans'a karşı denge unsuru oluşturmak hem de Türklerin savaşçı özelliklerinden faydalanmak için. Puvatya Savaşı doğru cevabımız. Savaş Emeviler döneminde gerçekleşmiştir ve Emeviler Avrupa'da durdurulmuştur değerli arkadaşlar. Tamam mı? Franklerle yapılıyor savaş. 28. sorumuz. Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra geleneksel anlayışları olan kut anlayışını devam ettirmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışı uygulamayarak geleneksel Türk anlayışının dışına çıkmışlardır? Büyük Selçuklu'da kut anlayışı var. Türkiye Selçuklu'da kut anlayışı var. Karahanlılar'da var. Osmanlı Devleti'nde ilk dönemlerde uygulandı değerli arkadaşlarım. Ancak Memlükler'de şöyle bir şey var. Tamam mı? Memlükler diyor ki en güçlü komutan tahta geçer. Tarih etkisinden bahsedilmiyor. Güçlü komutan kimse o tahta geçer diyor. Ama kut verilmiş kişi ona layık olmalıdır. Eski Türk geleneğidir bu. Türk İslam devletlerinde de kullanıldı. Buna dikkat etmemiz lazım. Memlükler böyle bir politikaya başvurdular. 29. sorumuz. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Hem sözelde hem eşit ağırlıkta sorulabilir. Dikkat edelim çünkü Osmanlı'yı etkileyen bir mesele. Yeni çağda ortaya çıkan bu gelişme Osmanlı'yı ekonomik yönden çökerterek Avrupalı devletlerin giderek güçlenmesine olanak sağlamıştır. Bu sisteme göre zenginliğin ölçütü değerli madenlerdir. Yani altın ve gümüştür. Buradaki cevabımız merkantilizm olacaktır. İaşecilik ve fiskalizme dikkat et. İaşecilik Osmanlı'da ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurma ve uygun fiyata satmadır. Fiskalizmde temel amaç geliri daima giderden yüksek tutmadır. Makyavelizme göre devlet için her şey mübahtır. Hümanizma Rönesans'ta ortaya çıktı değerli arkadaşlarım. İnsan ve doğa sevgisini ele alır. Cevabımız merkantilizm olacaktır. 30. sorumuz. Osmanlı yükselme döneminde yaşanan gelişmelerden hangisi Akdeniz'de hakimiyeti güçlendirmeye yönelik olmamıştır? O dönemin şartlarına göre gideceğiz. Günümüz haritasına göre gitmeyeceğiz. Kıbrıs, Doğu Akdeniz'de üstünlük. Cerbe Deniz Savaşı, Batı Akdeniz'de üstünlük. İkinci Selim, Kanuni. Trablus'u kim aldı? Kanuni Sultan Süleyman aldı. Akdeniz'de üstünlük. Prevele Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Ancak Kırım Osmanlı'nın Karadeniz hakimiyetini güçlendirmiştir. Fatih Sultan Mehmet döneminde alındı. 31. sorumuz. İkinci Mahmut yaptığı ıslahatlarla Gavur Padişahı olarak nitelendirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde yapılan ıslahatlar arasında gösterilemez? MEB kaynaklarında 2. Mahmut'tan çokça söz edilir. O yüzden sizin dikkat etmeniz lazım. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Tarihte biz bu olaya vakayı hayriye diyoruz. Doğru mu? Doğru. İlk resmi gazete çıkarıldı.
Takvimi vakai değil mi? Ya da vekai. Kılık kıyafet değişikliğine gidildi. Fes, pantolon ve ceket uygulamasına geçildi. Vizeyi getirdi. Biz buna ne diyoruz? Mürur tezkiresi diyoruz. Ancak ilk denk bütçeyi hazırlayan kimdir? Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. 17. yüzyıl sadrazamıdır. Buna dikkat etmemiz lazım. 32. sorumuz. Size öyle bir prova hazırlıyorum ki. Eksiklerimizi kapatacağız, deneme çözeceğiz, sonra provalara geçeceğiz. Hadi bakalım. Ayrıca soru cevap kısmı vardı ya. Onunla ilgili yine paylaşım var. Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi genellikle salyaneli eyaletlerde uygulanırdı. Aşağıdakilerden hangisi salyaneli eyaletler arasında gösterilemez? Bak, salyaneli yani yıllıklı eyaletler. Bunlar uzak yerlerdir. Mısır, Cezayir, Trablus, Tunus bunlar salyanelidir. Ancak Anadolu ve Rumeli toprakları salyanesizdir. Tımar sistemi uygulanır. Uzak yerlerde iltizam, genelde yakın yerler tımar sisteminde. Tımar sistemiyle giderilir, uygulanır işte canım. Siz anladınız. Tamam mı? İmtiyazlı eyaletler de var. Onlara da göz atabilirsiniz. Genellikle Hicaz'ı çok sormaya başladı. Denemelerde Hicaz'ı sormaya başladılar. Yukarıda bahsedilen hangi soruyu çözdük? Heh, tamam. Yukarıda bahsedilen maddeler nerede veya hangi belgede belirtilmiştir? Kuvayi Milliye'yi amil, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. İlk defa ne zaman sınırlardan bahsedildi? Sivas mı? Hayır. Sadece Sivas. Bakın buradaki cevabımız Erzurum. Şunu da unutmayın. Bakın sınır dediğim için Erzurum'a geleceksin. Bakın milli sınırlardan ilk kez Erzurum'dan bahsedildi. Misak-ı milli değil, Sivas değil. Erzurum'dan sonra bu kararlar Sivas'a aktarıldı ve devam etti. Amasya Tamimi, milli mücadelenin yol haritası çizildi. Amaç, yöntem ve gerekçe belirtildi. Nazilli, Galip Hoca takma adıyla kim gidiyor? Celal Bayar gidiyor. Kuvayi Milliye'yi güçlendirin diyor. Doktor Esat Işık raporunda Kuvayi Milliye'den bahsediliyor. Tamam mı? Cevabımız Erzurum. İlk defa milli sınırlardan nerede bahsedilmiş? Erzurum Kongresi. Ender ve nadir görülen bir kongre demiş Mustafa Kemal. Mustafa Kemal dönemi 1923 ila 38 yıllarını kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? ÖSYM böyle kapsamlı soruları tercih ediyor. Bakın burada iç politika var, inkılaplar var, ilkeler var. İstediğiniz her şey var Atatürk döneminde. Halifelik kaldırıldı mı? Kaldırıldı. 3 Mart 1924. Milletler Cemiyeti'ne 1932 yılında üye olundu. Nüfus mübadelesi bir kısmı Lozan'da, diğer kısmı 1930 yılında çözüldü. Merkez Bankası ekonomik krizden sonra kuruldu 1930. Ancak köy enstitüleri İsmet İnönü döneminde açılmıştır. Buna dikkat etmeniz lazım. Sosyal bilimler 1 testini bitirdik. Sosyal bilimler 2 testine gidelim. Orada da güzel sorular var. Evet, ilk sorumuz.
Tarihsel araştırmaların daha kolay ve rahatça anlaşılabilmesi için sınıflandırmalar yapılmıştır. Bu sınıflandırmalar zamana, mekana ve konuya göre üçe ayrılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi zamana ve mekana tarih olarak değerlendirilebilir? İki tane size istedim. Biraz işinizi zorlaştırdım. Zamanı hatırlayalım, zaten cevaba ulaşacaksınız. Çağ, yüzyıl, devir, dönem. Bunlar varsa zamana göre tarihtir. Yine harika yazıyorum. Orta Asya Türk tarihi. Burada konu ve mekan verilmiş. Orta Çağ. Zamanı buldun mu? Buldun. Avrupa mekan mıdır? Mekandır. Cevabı ulaştın. Anadolu tarihi sadece mekandır. Dinler tarihi sadece konudur. Sanayi devrimi. Devrim diyor. Çağ. Cevabımız yani zaman, cevabımız Orta Çağ Avrupa tarihi olacaktır. İkinci sorumuz. Orta Çağ dünyası ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Hem Avrupa hem de İslam dünyasını bilmemiz lazım. Kampta bunun üzerinde durmuştum. İpek Yolu için çalışmalar yaşandı. Kimler arasında hocam? Göktürkler, Sasaniler, Akhunlar. Soğudlar da İpek Yolu için mücadele verecek. Yeni Türk devletleri kuruldu Orta Çağ'da. 1. Göktürk, 2. Göktürk, Uygur Devleti. Yüzyıl savaşları yaşandı. Kaç yıl? 116 yıl. Kimler arasında? İngiltere ve Fransa arasında. Savaşı Fransızlar kazandı. Fransız, French is winner. Ya Allah. Evet. Coğrafi keşifler. Oho, bunu bırak. İngiltere'de Magna Carta demokrasi yolunda atılan ilk adımdır. Coğrafi keşifler yeni çağdadır canlarım. İspanya ve Portekiz önderliğinde gerçekleşen keşiflerdir. Dikkat edelim. Çünkü Orta Çağ İstanbul'un fethiyle sona eriyor. Üçüncü sorumuz. Türk İslam sentezini başlatan Karahanlılar ile ilgili yapılan değerlendirmelerden hangisi doğru verilmiştir? Köke dikkat et. Dandanakan Savaşı ile yıkılma sürecine giren Gazneliler. Nizamiye medreselerini inşa eden Büyük Selçuklu. El-Biruni'yi himaye eden Gazneliler. Uygurların etkisi doğru. İlhanlılar tarafından yıkılan Abbasilerdir. Ayrıca İlhanlılar Türkiye Selçuklu Devleti'ni de zayıflattılar. Karahanlılar İslam'ı benimsemiş olsalar da eski Türk geleneklerini devam ettirmişlerdir. Cevabımız D şıkkı. Alfabeleri bile kullanıyorlar. Dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda çalışmalar yapmıştır. Buna göre Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisidir? Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Peki size bir soru. Karamanoğullarına kesin olarak son veren padişah kimdir? Kesin olarak son veren. Hamitoğulları Isparta ve çevresinde kuruldu değerli arkadaşlar. İlk beylik değildir. Karesi doğru. Dulkadir Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı'ya katıldı. Yerlerini bilmeniz lazım. Konya, Isparta, Balıkesir, Maraş, Manisa. Cevabımız Karesi Beyliği olacaktır.
Beşinci sorumuz. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin güçlenmesiyle birlikte Safeviler bunun önüne geçmek için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekler niteliktedir? Safeviler yani İranlardır değerli arkadaşlar. Celali isyanları Anadolu'da ortaya çıkan isyanlardır değerli arkadaşlar. Vergilerin yükselmesi en büyük etkendir. Suudi isyanları medrese öğrencileri tarafından çıkarılmıştır. Bunların İran'la bağlantısı yok. Şahkulu doğru. Hicaz su yolları Memlüklerle yaşanan sorun haline gelecektir. Savaşlar çıkacaktır. Baba Zunnun isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde vergiler yükseldiği için isyan etmiştir. Şahkulu Baba Tekeli isyanı Anadolu'da ortaya çıkan büyük bir isyandır. Safevilerin kışkırtması vardır. Zaten bu olaydan sonra Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirecek. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nde topraklar miri ve mülki olarak ikiye ayrılmıştır. Aşağıdaki miri topraklardan hangisinin gelirleri padişahın eşi, annesi ve kız çocuklarına ayrılmıştır? Paşmaklık doğru cevap. Ocaklık kale muhafızları ve tersane giderleri. Yurtluk sınır boylarındaki askerleri. Mukata direkt hazineye, arpalık emekliye ayrılanlara. Cevabımız paşmaklık olacaktır. Yedinci sorumuz. Magna Carta ile benzerlik gösteren bir gelişme. Bu belge ile padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmış ve ayanların varlığı tanınmıştır. Sözü edilen olay hangisidir? Tanzimat Fermanı ile padişah hukukun üstünlüğü ilkesinden yana oldu. Kanunname-i Ali Osman otoriteyi güçlendiren bir gelişmedir. Biz buna Fatih Kanunnamesi diyoruz. Islahat Fermanı gayrimüslimlere ayrıcalık verildi. Sened-i İttifak doğru. Meşrutiyetin ilanıyla yönetim biçimi değişti ve halk ilk defa yönetime katıldı. Cevabımız Sened-i İttifak olacaktır. İkinci Mahmut dönemi. 8. sorumuz. Trablusgarp Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin Rodos ve 12 adayı geçici olarak İtalya'ya bırakmasındaki en büyük sebep ne olmuştur? Neden İtalya'ya bıraktı geçici olarak? Bu durum Osmanlı'nın topraklarını koruyamadığını gösteriyor değil mi? İtalya ile birlikte hareket. Hayır. İtalya ilk önce ittifakta olacak, sonra itilafa gelecek. Bunu biliyorsunuz. İngiltere'den çekilme yok. İngiltere burayı istemiyor. İngiltere'nin gözü Kıbrıs'ta, Mısır'da zaten almış oraları. Yunanların işgal etme girişimi doğru. Almanların baskısı? Hayır. Almanlar da İtalyanları istiyor. Rusların boğazlara inme girişimi. Ruslar bunun için buralara gelmezler. Ruslar nereye gelecekler? Önce Karadeniz'e geçecekler, sonra Akdeniz'e gelmeye çalışacaklar. Ama Rodos ve 12 ada denildi mi aklınıza Yunanistan gelsin. Osmanlı Yunanistan tehdidinden dolayı geçici olarak İtalya'ya bırakıyor, bir daha da alamıyor. 1947 yılında Yunanistan'a verilecek. Buna da dikkat edin. Sözelciler için kritik bilgi. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük ederek Albayrak, Hadisat ve Le Pais gibi gazeteler çıkaran milli varlığa yararlı cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Trakya Paşaeli Rumlara karşı kuruldu. Osmanlı yıkılırsa yeni bir devlet kurarız dediler. Kilikya Milli Cemiyet çok konuştuk. Milli Kongre basın yayın yolunu kullanmıştır. Doktor Esat Işık. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku doğru. İngiliz muhipleri milli varlığa düşman cemiyettir. İngiltere'nin himayesini istiyor. Cevabımız D şıkkı. 10. sorumuz.
Birinci İnönü Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi doğrudan davet edilmediği için katılmayı reddetmiştir. Yaşanan gelişme sonucu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hangi devlet davet etti? İtalya davet edecek. Niye? Çünkü İzmir'i alamamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yanaşmaya çalışacak. Yunanistan davet eder mi? Savaştan yeni ayrılmış. İngilizler her zaman karşılardı. George Lloyd. Fransızlar şu anda değil, sonraki dönemlerde gelecekler. Ruslar Moskova Antlaşması'nı imzalayacaklar. Cevabımız İtalyano olacaktır. 11. sorumuz. Bakın bu soru hem SOS 1'de hem SOS 2'de çıkabilir. O yüzden eşit ağırlık tayfa SOS 2'yi de izlemeli. Milli birlik ve beraberliği ön planda tutarak millileşmeyi hedef haline getiren Atatürk ilkesi hangisidir? İnkılapçılık, çağdaşlaşma ve modernleşme, laiklik, din ve vicdan hürriyeti, devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığından dolayı zaruri olarak uygulamaya girmiştir. Halkçılık, eşitlik ve adaleti ön planda tutar. Cevabımız milliyetçilik. Deneme özlemişsiniz değil mi? Bundan sonra denemeler gelecek değerli arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.